Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi Can. Bu videoda sizlerle Lichess nokta org üzerinde on dakikalık satranç oynayacağız. Bakalım rakibimiz kim olacak? Ee, A B Medra, Peru'dan. D dört oynayalım bakalım bu sefer. Rakibimizin reytingi iki bin iki yüz kırk dört. Fransız savunması. Daha önce E D beş alıp oynamış idik. Yine oynayalım peki. Sakin bir varyant. At F üç. Daha sonra fil D üç oynayıp rok yapmak isteyebilirim. Basit bir şekilde e, en azından zamanı daha iyi kullanmak mümkün olabilir. Erken fil G dört yapıldığında vezir E iki, vezir B beş tehdidi olabiliyor. Ki rakibimiz çok da umursamadı bunu. E, yapamaz mıyım vezir B beş hamlesini? Hani e, şimdi birden fazla saldırım var. Vezirin önünü kapatması da sıkıntı olabilir onun için. Örneğin bu tip bir hamle yapması da sıkıntı olabilir. Hem at E beş oynayabilirim file saldırmak için, hem de piyonlar boşta kalabiliyor. Dolayısıyla benim hatırladığım kadarıyla vezir E yedi oynayıp devam etmek icap ederdi. Burada başka bir oyun olurdu ama ben vezirleri değişmek istemiyordum. E, file yedi, vezir B beş, vezir D yedi oynadı. Hmm, vezir. Evet, bunu oynayamadığını görmemiş olabilir mi acaba rakibimiz? B beş hamlesi. Bilmiyorum, ya da vezir E altı tam bilemedim. Şu an kalesini alabiliyorum ama e, kaleyi kaçamıyor diye düşündüğümden bunu da oynayabilirim. Bir yanlışlık yoksa. Alabiliyordum kaleyi. Bir problem yoktu. Sadece pratik bir karar verdim. Nasılsa kaleyi kaçamıyor diye düşündüm. Ama vezirimi düşürmeye çalışırsa e, bunu hesaplamamız gerekecek. Ama sanıyorum öyle bir şey olmuyor. Evet, vezir C altıya fil B beş olması gerçekten hiç hoş değil rakibim için. Şimdi belki kaleyi feda edip vezirimi sıkıştırmaya çalışabilir. Ee, bu da mümkün. File üç. Ha, evet. File üç, vezir B altı alınca o da bunu alabiliyor. Böyle bir ilginçlik var. O yüzden file üç, vezir B altıya izin vermek yerine burada küçük bir hesap yapabiliriz. Örneğin file üç, vezir B altı, vezir C sekiz şah çeksem e, fil D sekiz kazanıyor muyum diye bakıyorum. Hem mat filan varsa hesaplayayım. Evet, file iki, vezir B altı oynasa alsam sonra rok atmaya çalışsa hızlıca ama D beş piyonu da alarak istiyorum. At F altı oynamak zorunda. Belki bu hesaplanabilir. At e, C üç oynayabilirim. Rok attığı zaman at alır D beş alabiliyorum. Benim için iyi oluyor. Herhalde file iki yapmak o anlamda daha iyi. Ama yine hesaplayalım. Vezir B altı aldık. Vezir B iki aldı. Ee, büyük ihtimalle bu da kazanıyordur. Çünkü kaleyi aldığı zaman ben alarak şah çekmek istiyorum.
Dolayısıyla aslında çekinmem gereken bir durum yok. Ama file iki oynayayım. Bakalım nasıl devam edecek. Vezir B altı, at F altıdan sonra da oynanabilir bu arada. At F altı örneğin vezir A sekiz sonra vezir B altı oynayabilir. Alacağım. Ha, direkt yapmak istedi ama bu e, kale eksik oynamak demek tabii ki. Rakip için biraz zor olabilir. Uzun rok atmaya çalışabiliriz. Kısa rok tehlikeli görünüyorsa ya da vezirimizi çıkmaya çalışabiliriz. Vezir A yediden mesela. Fazla az, açgözlü olur mu diye merak ediyorum. Bunu koruyarak A dört karesine kaçabilirim. Peki ala ala ilerlemeye çalışalım. At C altı, vezir A dört. Hem kritik karelerimizi de kollamış oluyoruz. Bundan sonra taşlarımızı gelişip rok yapmaya çalışacağız. Kale artı birkaç piyon fazlayız. Ama rakibimizin büyük bir gelişim üstünlüğü var. O yüzden tehditlerine dikkat etmem gerekiyor. Evet, aslında bir açılış tuzağı gibi oldu. <laughs> Yani açılış tuzağı e, yapmak istememiştim. Rakibim orada biraz daha düzgün oynasaydı. Evet, görüntü kaymış yine bir şekilde. Hemen düzeltelim onu. Peki. Fil B dört. At C üç oynarsam at D dört almak istiyor anlaşılan. O yüzden C üç oynayayım. Hem vezirime dönecek bir yer açmış olayım. Hem at D dört alırsa, ha, at D dört almak istiyor aslında. C B alırsam mat ediyor buradan. Bu hamleyi görmedim. Şahımı kaçsam daha iyi ederdim herhalde. Şimdi küçük bir e, sorun yaşayacağım. O yüzden bu hamleyi yapayım. File üç. Evet, E ikiyi alırsa şimdi vezir B dört de alabilirim. Atı nereden çıkacağını tam göremiyorum çünkü. Peki buradan çıkabilir. Evet, boşuna bir karışıklık oldu. Bu karışıklığa ihtiyacım yoktu kesinlikle. Yine rakibin, niye ders almıyoruz? <laughs> Rakibin, rakibin tehditlerine bakmak konusunda ders almadık yine. Evet, bir çifte saldırı var ama şu anda sadece e, fili istiyoruz. Atı fille istiyoruz. Evet, şimdi bakalım. Şahla almak mümkün. Ancak vezir B dört alıp oynayabiliriz de. Vezir B dört, at C bir, at D üç tehdidiyle. Ve atı düşürmeye çalışabilirim aslında. Bu o kadar e, gözüme kötü görünmedi. Şimdi nereden çıkacak atını bilmiyorum. At C bir dışında bir kare yok. Da böyle oynayabilir. At D beş gelmek isteyecek herhalde. Hmm. C D, at D beş, vezir D iki, at E üç, vezir E iki, at G iki mesela ya da at C iki oynayabiliyor.
C D at D beş. Kale fazla kazanmaya çalışıyoruz. Bakalım. C D at D beş. Vezir B üç at D dört olabilir. Şah E iki alıp da basit oynamak mümkün olabilir belki. Ee, D E üç F E üç oynayarak. D üç F üç yani o, o da kazanç görünüyor aslında. Ama ben en az riskli oynayacak şekilde ilerlemek isterim tabii ki. Peki. Nasıl yapabiliriz? Şah E iki D E üç. Şah E iki D E üç at D iki örneğin. O zaman at D beş oynayabilir belki. At D beş vezir E dört gelebiliyorum. Şah E iki D E üç ya da direkt at D beş. Direkt at D beş yok. D E üç at D Şah E iki D E üç. Ha, F E üç almadım ki at D iki çıkabileyim. Tabii öyle bir durum da var. D üç F üç kale E sekiz oynayabilir. E dört. O zaman at D beş at F dört gelmeye çalışabilir. Peki o kadar kolay değilmiş. Şimdi uzun uzun düşündük ama rakibimiz bence gayet güzel saldırıyor şu anda bize. Ee, C D at D beş varyantından kaçınmaya çalıştım. Çünkü şahımın etrafında taşlar olmaya devam ediyor diye. At C üç, at G iki. Bu kadar çekinmeli miyim onu da bilmiyorum açıkçası. Şah E iki, yani bir de bu taraftan da oynaması şansı var eğer alırsak. O yüzden düşüncem o ki e, Şah E iki alayım sonra E üçü almayayım. Başka bir şey oynayayım. Mesela at A üç gibi. Vezir B üç gibi bir hamle söz konusu. Tempodan kaçmak istiyorum. Vezir B üç, vezir H üç oynayabilir. Az önce konuştuğumuz gibi aldığımız zaman bunu almak isteyebilir. Ee, bayağı fazla olanak var ama rakibin kesinlikle biraz dikkat edilmesi gereken bir saldırısı var. Şah E iki olabilir. Şah E iki at D beş. At D beş oynamak zorunda bile değil işin aslı. Direkt D E üç alıp ne yapacağımı sorgulayabilir. At A üç örneğin oynarsam alıp daha sonra e, atağına devam edebilir. Evet, ilginç. Çözemedim. Alalım at D beş gelsin o halde. Vezir B üçe at F dört dönsün. At C üç oynadığımızda e, ya da at D iki oynadığımızda ya da at D beş, vezir B üç, e, at D iki, at F dört. Peki C D alayım. Nereye çıkacak bilmiyorum açıkçası ucu. Vezir D iki de dönebilirim çünkü.
Rakibimiz hamleyi geri alma gönderdi. İlginç. Ee, vezir Vezir B üç olabilir. At D üç oynamak istiyor. Vezir B üç olabilir. At G iki. Peki oynayalım. At G iki oynamak isteyecek daha sonra büyük ihtimalle. Evet, at G iki oynamak isteyecek at D beşten sonra. Daha önce konuştuğumuz gibi. Ee, şu an rok atamıyorum. Vezir G altı var. At D iki oynayabilirim. Oynayayım at D iki, at G ikiye izin vereyim. At D iki, at G iki daha sonra böyle gelirse kaçmayı düşünebilirim o zaman. Şah D birden mesela. Yani at G iki, şah E iki, at F dört oynarsa o zaman D bire gitmeyi düşünebilirim. Az zamanım kaldı. Bayağı uzun hesap yaptım. Kale fazla kaldım. Birkaç piyon da var. Ama rakibin atları çok etkili. At G iki, şah F bir, at E üç, F E üç, at E üç. Bu bile oynanabilir sanki. Şah F iki oynuyorum. Ama at G iki, şah F bire vezir H üç beni daha çok endişelendiriyor. Ee, bunu oynamak daha zor bence. Kale G bir, at E üç alıp çifte şah çekiyor. Dolayısıyla at G ikiye şah F bir oynamak istemiyorum. Çünkü e, vezir D beş de alamıyorum sonrasında. Vezir D beş alırsam yine çifte şah çekip vezirimi alıyor. Evet, üç buçuk dakikamız kaldı. Maalesef ee, daha hızlı satrançta, yani üç dakikalık bir dakikalık oyunlarda büyük ihtimalle daha fazla eğlence oluyor ama ee, onları yorum yaparak oynamak o kadar kolay olmuyor açıkçası. O da rok yapma şansım var gibi düşünüyorum ben. Rok atabilirim. Rakibim ne düşündü bilmiyorum ama alıp da rok atmak daha da hatta ee, güzel olabilir. Hatta alayım mesela. Aldım at F dört rok. At D üç. Oynayabiliyormuşum gibi düşündüm de bakalım. Rok da yapalım. Evet, daha sonra şahımızı saklayacağız. Hala kale fazlayız. Oyun bitmedi gerçi ama rakibim daha iyi saldırabilir mi diye merak ediyorum doğrusu. Oyunu berbat etmeyelim diye çok fazla hesap yapmaya çalıştık ama. Şimdi şah çekip alabilir tabii ki. Ama şahımı daha güvenli bölgede gördükçe yani fazla materyali vermek istiyorum tabii ki. Ee, yeter ki gitsin fazla materyal. Capablanca'nın söylediği gibi eğer fazla materyal varsa bir kısmını verin, hatta tamamını verin ve konumsal bir üstünlük e, elde etmeye çalışın diyor. Oldukça öğretici bir e, fikir. Kale G bir A T iki oynamak istediği için oynamak istemiyoruz. Vezir C iki ilginç bir hamle olabilir mi?
Ondan da emin değilim. At E dört oynayabiliriz. Bu daha sağlıklı geldi gözüme. At E dört ve evet, daha basit bir üstünlük elde etmek istiyoruz. At E iki, şah B bir oynayacağım. Biraz seri oynasam e, her şey çok daha iyi olacak işin aslı. Vezir, vezir böyle gelebilirim E üç karesine. Vezir C altıya şah B bir oynayabiliyorum. E iki karesini kontrol ettim. Artık oklarımızı çizemiyoruz. Hızlı oynamak gerektiği için. Evet, atımızı belki C üç karesine dönebiliriz böyle bir şah çekişte ama şah B bir karesine gelmek daha elverişli görünüyor. Vezir G beş, vezir C altı, şah B bir, kale C sekiz ee, olabilir. Şah B bir, kale C bir gibi bir şey yaparsam şahım oldukça güvende olacak gibi düşünüyorum. B beş, at C beş, atım güzel karede yerleşecek. Evet, burada ara hamle kaçırmış olabilirim. Kale G bir gibi. Yani kaçırmak derken bir kazanç gibi bir şey kaçmıyor ama biraz hızlı satranç oynayayım bu bölümlerde. Çünkü iki dakikam var. Neredeyse yıldırım olacak oyun. Kale G bir ve belki zayıflattıktan sonra e, E dikeyinde hareketlenmeye çalışabiliriz. Bakalım rakibim sonuçta F beş sürdü. Onu da vermek istemeyecek büyük ihtimalle. Ama atımız C beşte çok güçlü yerleşti. O yüzden onu kaldırmak zor. Kale G bir kaleyle ya da piyonla oynadığı zaman e, kale G bir yine de oynayayım. Doğrudan bir tehdit göremedim. A iki, C iki, D üç. Vezir F üç çok ciddi bir tehdide benzemiyor diye böyle söylüyorum tabii ki. Vezir F yedi, kale sekiz, vezir F altı oynayamıyorum. O zaman böyle geleyim. Evet, vezir F üç alırsa şimdi vezir E yedi gelmek istiyorum. Şahı zayıflatmayı başardım. Bakalım oyunu kazanmayı başarabilecek miyiz? Mat istiyor. Ee, daha doğrusu şah çekmek istiyor. Mat istemiyor tam olarak ama B üç oynayabiliyorum. Kale A sekiz gibi bir şey yaparsa şah şah çekip rakibin saldırısını bitirebiliriz. Vezirleri değişmek yeterli. Piyonları saymıyorum buradaki. Alabilir isterse. Evet, en temiz şekilde oynamamış olabilirim. Çünkü ee, kazanç olduğunu düşündüğüm yerde acele edip rakibe biraz şans vermiş oldum. Hatta belki o da daha iyi oynayabilirdi. Emin değilim doğrusu. <laughs> Evet. Şimdi şah çekmek istemediği için e, ben de başlayabilirim. Bilmiyorum doğru şekilde mi başlıyoruz gerçi ama en azından böyle oynayabiliriz. Şimdi biz mat istiyoruz. Onun saldırısı o kadar hızlı bir şey vermeyecek.
Ve daha sonra artık yavaş yavaş karşı atağa geçmek veya vezirleri kesmeye zorunlu bırakmak istiyoruz. Örneğin atımızı da daha sonra ilerleterek. Şu an rakibin ne yapacağı tabii daha önemli. Yine kısa vadede şah çekemediği için örneğin kale G sekiz gibi bir hamleye vezir F altı ve at E altı oynayabiliyor muyum diye bakacağım. Evet, şimdi A iki karesine saldırıyor. Ancak evet, şu anda karşı atak şansım var. Vezir E beş at E altı oldukça ilginç görünüyor. G yedi karesini nasıl koruyacağını göremedim. Ee, çünkü şah çekmek istemiyor dediğim gibi. Kale A iki çok e, büyüleyici bir tehdit değil. En azından böyle söyleyelim. At E altı ya da ben göremiyorum. Vezir E dört yok. Vezir F iki bir şey vermiyor. Şah çekemiyor. Evet. Şimdi vezir G yedi mat istiyoruz. Ve şahı koşmaya başlarsa vezir kazanabiliriz basitçe. Evet, basitçe olana kadar bayağı zorlandık ama. Bu istediğimiz şey değildi. Evet. E, ikinci bir oyun daha oynayabiliriz aslında. İlk oyunda rakibim daha çabuk terk etseydi <laughs> e, seve seve ikinci oyuna geçecektim. Videonun çok kallavi olmasını istemiyorum ve şimdi umuyorum çok fazla direnme şansı da yoktur. <laughs> Biter yani umarım oyun. Yeni bir tanesini oynayabiliriz. Çünkü e, maalesef çok öğretici olmadığını düşünüyorum. Aslında yine benim hatalarım öğretici olmuş olabilir ama e, bu belki o kadar öğretici olmamış olabilir. Şimdi at G beş yapıp en kötü vezirini alabiliyorum veya mat araştırabiliriz. Vezir F sekiz, şah D yedi mat oluyor mu bilmiyorum ama ben veziri alayım. Daha çabuk bitsin diye oyun. Evet. Ee, yani başka şekillerde de kazanılabilirdi. Hatta belki daha hızlı mat var idi. Yani ben hesaplamak istemedim artık. Evet, bu oyunu analiz edebiliriz aslında ama e, bunun yerine ve bir hatayla karşılaşmayalım. Bunun yerine yeni bir oyun oynayalım. Çünkü kale kazandıktan sonraki bölümü e, türlü şekillerde kazanılabilir. Ben belki rakibe bu kadar şans vermeyebilirdim. E, bu pozisyon nezdinde örneğin. E, gerçi belki vezir A dört bu fikrim güzel olmayabilir. Bilemiyorum. Vezir at C altı, belki vezir A altı oynamak daha iyi olabilir. En azından rakibi e, at D dört almaktan men etmek için. O zaman file üç ve at C üç planlayabilirdik. Evet, çünkü vezir altıya at D dört aldığı zaman ben hiç ilgilenmeden yiyeceğim zaten veziri. Başka bir düşüncem yok. O yüzden rakip başka bir şey yaparsa o zaman file üç gelmeyi düşünebilirim. O zaman e, file üç gelip D dört karesini savunabilirim ve vezirim düşmüyor. Belki bu daha pratik çözüm olurdu, bilmiyorum. Peki yeni bir oyun oynayalım. Bakalım videonun e, uzun olması, hatta beş artı üç önerilmişti. beş artı üç oynayalım. on artı sıfır artı beş artı üç. Bakalım nasıl olacak. Umuyorum rakip bulabiliriz. beş artı üç temposunda. Tabi bulamazsak bu videonun e, gereksiz yere uzaması anlamına gelecek. E, Evet, bu şu an risk alıyorum. beş artı üç e, arayan yok galiba. on artı sıfıra basıp beş artı üç ayrıca basabiliyor muyum bilmiyorum. Evet, beş artı üç gelmedi. on artı sıfır gelmedi. Bir ona bir buna basıyorum ama. Evet, e, biraz daha sanıyorum yüksek rating olunca daha zor buluyoruz galiba oyunları. Ben bunu anlayabiliyorum. Çünkü sizi en azından yakın ratingli bir oyuncuyla eşleştirmeye çalışıyor. Anlayabildiğim kadarıyla. Evet, belki, belki üç artı iki arayabiliriz. Evet, sanıyorum ikinci oyunu oynama fikrimiz çok iyi değil. Evet, neyse, bir en azından bir oyun daha geldi ve yine beyazız. E dört oynayalım. üç artı iki. Evet, E dört C beş at F üç. En azından üç artı iki oldu. Biraz daha düşünme şansımız olacak. Fil B beşten şah çekeyim. Ana varyantlardan kaçıyorum artık. Çünkü az zamanda oynaması zor oluyor. Fil A dört çekeyim. Bu hamleyi son zamanlarda e, incelemeye başlamıştım. İlginç bir hamle. At F altıya piyonu feda etmek istiyoruz. Almak isterse alabilir. Sonra D dört yapmak istiyorum. Kaleye bir ardından D dört yapmak istiyorum ve ilginç bir baskı olabiliyor bu pozisyonda. Deneyelim bakalım. D dört. Bu varyantı çok uzun incelemedim ama yani yıldırım için fena değil gibi düşünülebilir. Bakalım. Evet, rakibimiz böyle oynamayı tercih etti. Şimdi biraz düşünebiliriz belki. C dört ilginç göründü gözüme. C dört. D C de alınabilir. D beş de oynanabilir. D beş E beş yapmak istediğini varsaydığımdan şu an biraz duraksadım. D C D C rakibe eğer e, hızlıca gelişip rok atma şansı vermiyorsam düşünülebilir. Peki D C D C A T beş file yedi feda falan yapabiliyor muyum bir yerlere? Galiba yapamıyorum. D beş E beş D beş E beş. Evet. Ah, bakalım piyon fedamızın ucu nereye çıkacak? Erkenden on dakika gibi düşünmeye başladım. Bu çok iyi bir fikir değil aslında ama bu kadar erkenden düşünmek. D beş, E beş, A T beş, D beş oynayacağım ya. A T beş sonra kale E beş, D altı. Peki deneyelim bu, bunu. Ucunu hesaplayamadım ama fikrimiz bu zaten. Bunu yapmak istiyorduk. Kale E beş, file yedi, D altı. D altı. Rok atarsa D E vurup çatal atacağım. Evet, ilginç bir, bir iki, o iki oyuna da tuzağa denk getirmiş gibi düşünüyorum. Evet, bu, bu varyantta D beşe E beş yapmaması lazımdı.
Evet, şimdi kaleyi de alırsam roku bozuluyor. Ancak daha etkili bir çözüm var mı diye at C üç oynayasım da var. Rakip ne yapacak bilmiyorum çünkü. At C üç oynayalım bakalım, bilemiyorum. Rakibin sonraki hamlesini göremediğimden bunu oynadım. Belki vezir E iki daha etkili olabilirdi. Evet, vezir E iki oynasaydım keşke. Neyse. Şimdi al, aldırmak istiyor bana artık. Al diyor. Peki alalım. Vezir D altıda gelelim. Sonra at D beşte gitmek isteyelim. Çünkü at E beş alamıyor. Veziri boşta. İki tane tuzak oldu. İki, iki açılış tuzağı oldu. <laughs> Açılış tuzaklarını çalışmayın diye sürekli söylüyordum ama bu iki tane açılış tuzağı oldu. At D beş istiyorum ve çok zor pozisyonda. F altı oynamak da çok uzun vadeli kurtaracak gibi durmuyor. Ee, F altı kale E altı oynayabilir miyim? Kale altı şah F yedi mi oynuyor? O yüzden kalemi gerisin geri çeksem at vezir E altı at D beş oynayama şansım olabilir. Kaleyi gerisin geri çekeyim bakayım nasıl oynayacak. Çünkü fil B üç de var. Şahı düzgün kaleye koyamıyor. iki saniye eklemesi böyle uzun uzun düşünmeme izin veriyor arkadaşlar bu arada. Normalde düşünmemek gerek ama. Şimdi at D beş oyunu bitirmek istiyor. Ve şah F yediye fil B üçten sonra evet, şah nerelere gidecek? Fil A dörtlü varyantta ilk defa böyle bir tuzağa düşürebildim rakibimi. Hatırladığım kadarıyla D beş E beş oynayamıyordu. Demek ki o piyonu almak e, oldukça tehlikeli. At D beş At D beşi nasıl korumayı düşünüyor? Şu an taşı oynamıyor bu arada. Hiçbir şey oynayamıyor. İki tane açılış tuzağından iki tane, yani bereketli bir gün gibi görünüyor. Evet, şu an vezir kazanmak istiyoruz at C altı ile. Evet, büyük ihtimalle mat da oluyordur artık. Evet, ikinci oyun da eğlenceli oldu. Bu oyuna bakabiliriz çünkü bu e, bunu kapatalım. E, bu ilginç bir e, oyun idi. En azından açılış tuzağı barındırıyordu. Yani istemeden bu tuzağı düşürmüş olduysam da e, pencereyi düzeltelim. Makine analizi verelim. İlk tuzağı zaten e, anlamakta çok zorluk çekmedik. Sonrası biraz benim e, tırnak içerisinde beceriksizliğim oldu. Niye tırnak içerisinde diyorsam artık. E, Vezir E yedi oynaması gerekiyordu. File E üç ile devam edecektim. Normal varyant böyle gidiyor. Uzun rok yapmak istiyoruz. Değişmeli Fransız düşünüldüğü kadar beraberliğe yakın bir varyant değil arkadaşlar. Çünkü Paul Morphy'nin de kullandığı bir silah. O yüzden E D, E D, at F üç, fil G dört, vezir E ikiden sonra rakibimin yaptığı hatanın ardından vezir B beş çok etkili görünüyor. En azından burayı daha iyi oynaması lazım ama burada gördüğünüz gibi yedi sekiz gibi değerlendirme var. Aldı vezir E altı, fil E iki oynadım, at F altı aldık. Buralar normal ama roktan sonra vezir A yedi, at C altı, herhalde burada vezir A altı oynamam lazım diye düşündüm ama vezir A dördü de veriyor. Fil B dört. Tamam, oyuna bakalım madem öyle. C üç, at D dört, fil E üç, at E iki, vezir B dört. Hepsini doğru oynamışız aslında. Yani rakibe karşı oyun verdiğimi düşündüğüm yerde bile çok kötü oynamamışız. C D, at D beş, Yani evet. O kadar kötü oynamışız gibi durmuyor. Neyse biz e, son oyuna bakalım ve videoyu çok da fazla uzatmayalım. E, bu fil A dörtlü varyantın temel fikri aslında gördüğünüz gibi bu pozisyonda rok atabilmek. Çünkü o zaman filinizi sıkıştırmak istemiyor. Ve oyunda aldı. Aldıktan sonra D dört oynayıp merkeze açmaya çalışmak. Ve şimdi siyahın dikkatli olması lazım en azından. E, bu gördüğünüz doğal hamleyi yapmaması lazım. Ya hatırlayabildiğim kadarıyla evet, böyle bir tuzak var idi ama e, evet, siyahın doğru hamlesini hatırlamıyorum. Belki kitaptan yardım alınabilir. E altı oynayan ustalar olmuş gerçi. E altı D beş bu, bu sorunu yaşayan baş, başka ustalar da olmuş. Kitap görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kitapta görüyorsunuz bu, bu tuzağa düşen birisi olmuş ama burada fil E yedi oynamış. Ve paçayı en azından uzun vadede kurtarmaya çalışmış. Fil D yedi, fil D yedi ve at C dörtten sonra beyaz oyunu kazanmayı başarmış ama buradaki oyundakinden daha az tabii kötü. D beş, kale E beş, D altının ardından herhalde pozisyon kayıp. At G sekiz, at C üç de kötü hamle değil. D E yedi, at E yedi ve vezir D altı. Burada taş kıpırdamıyor. F altı, kale E bir. Evet, yapacak hiçbir şey yok rakip için. Biz de e, fena oynamamışız. Kale E yedi daha hızlı bitiriyormuş. Evet arkadaşlar, e, tuzaklarla dolu bir video oldu. <laughs> Umuyorum sevmişsinizdir. Arkadaşlar çok fazla videolarda vurgulamıyorum ama e, eğer kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğeniyorsanız beğen butonunu kullanmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.